Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya daha karşınızdayım. Arkadaşlar kanalın hali görüyorsunuz. Bakın kanal çalındı. Ee, bu videoları silerken birini tuttum. Ee, bu videolar çalınmıştı. Kanal çalınmıştı. Onun ağzına sıçtım. Onu boş verin. Kanaldaki tüm videoları sildi. Bunları da silerken ben tuttum. Artık yani kanal yok. Ee, yeni bir e, yani yeni bir video atacağım artık. Bunları da sileyim mi acaba? Bir, bak, bir dakika bir dakika. Bak. Bunları da sileceğim. Sadece ee, bir dakika ne yapayım ben? Ee, sadece bir tane videom vardı. O onu da silmişse eğer. Evet, ana sayfadakini de silmiş. Ee, kanalın ağzına sıçtı bıraktı. Arkadaşlar bu videodan sonra artık e, güzel videolar çekeceğim. Onu silmesi de iyi oldu. Onu söylemeyeceğim kim sildiğini. Siz boş verin. Ama onun ağzına sıçtım bıraktım. Ee, bu kanalda o zaman bundan sonra Clash, P U B G videolar gelecek. O haberiniz olsun. Ee, hadi görüşürüz. Bir dakika açabilirsem. Hadi görüşürüz. Bay bay.